Ve şimdi elveda deyip gidiyorsun. Bugün Arefe. Elveda ya şehri Ramazan, elveda. Bu gece teravih yok. Zikirler, tesbihler, hatimler, oruçlar, iftarlar, sahurlar, teravihler, ne varsa getirdiğin o güzellikler hepsi seninle beraber bir bir gidecekler. Cehennemlerin kapısı kapanmıştı. Cennetlerin kapısı açılmıştı. Ardına kadar. Elveda ya şehri Ramazan, elveda. Şimdi gidiyorsun, elveda. Seni sevenlerin yoluna düşmüş gönüllerin gözlerinin önünden dört nala geçiyorsun. Ahirette şefaatçimiz ol, bırakma bizi burada. Al yanına, kat kervanına, bırakma ne olur. Rahman olan Allah'ın adına bırakma. Bırakma bizi buralarda bir başımıza. Ya yine gel ya da bizi yanına al. Çok bekletme ne olur. Takvime, zamana bağlanma. Gel, rüzgar gibi gel. Tekrar gelmeni vaat et, kavuşmayı vaat et bize. Hakiki aşkı gönülden sevmeyi yeniden öğret bize. Rahman'ın kapısına kul olup eşiğine yüz sürmeyi senden öğrendik. Seninle öğrendik, ta çocukluk günlerimizden aşinayız biz sana. O günlerden kalma hiç eskimeyen bir sevdamızsın sen. Ayların incisi, solmayan gülüsün sen. Gönül bahçelerimizin ebedi çiçeğisin sen. Güzelliğini hiç yitirmeyen ve bizi Rabbimize bağlayan bir köprüsün sen. Dua ve niyazdan başka bir şey yok elimizde. Ümidimiz o ki dualarımıza cevap gelecek. Önümüzdeki perdeler kalkacak inşallah. Zerre de olsa kalbimizde taşıdığımız imanın gücü ve değeri hürmetine Rabbim günahlarımızı affeder diye ümit varız inşallah. Allah Azze ve Celle kalbimize tüm günahlarımızın affedileceğini ve arındığımızı ilham edecektir inşallah. Bu son gününde senden dileğimiz hata ve kusurlarımıza rağmen hepimizden razı olduğunu ulaştırmandır Rabbim Rahman'a. Son günde de olsa kapındaki dilencilere bir mülk bağışla. Beratını Kadir Gecesi alamadıysa sana sevdalı şu insanlar bu Arefe günü inşallah alsınlar. Ne güzel bir gündür bu son orucun son iftarındaki, ne mukaddes bir dua anıdır bu. Kıymetini bilelim inşallah. Yeniden buluşmak ve görüşmek üzere. Elveda ya şehri Ramazan. Elveda.
Tek başına değil, topyekün bir kurtuluş istiyoruz senden. Gazze için, Suriye için, Mısır için, Filistin için ve tüm dünyada acı çeken, şehadet şerbetini içen nice masum, mazlum, mağdur kardeşlerimiz için de istiyoruz. Kurtuluşumuzun beraatini istiyoruz Rabbimizden. Şu mübarek Arefe günü şahit ol ki gönlümüzde hak sevgisi var. Şahit ol ki sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam adetine ve sünnetine saygımız var. otuz günlük dostluğumuzun hatırına ne olur razı ol bizden. Razı olduğunu ilet Rabbimize. O sevgili Rabbimize ki bizi nefsimize kul olmaktan, o şerefli makama kendisine kul olmaya çıkardığı ve o mertebeye ulaştırdığı için sonsuz hamdü senalar olsun. Allah'ım, sana ihtiyacı olan, senden korkan ve senin kapından başka bir kapıya asla kapılmayan bizleri affet. Aşkınla, sevginle hür ettin bizi. Nefsimize kölelikten azat ettin. Kurtardın bizi, hamdolsun. Hiç layık olmadığımız halde sevgine, huzuruna layık gördün. Bir mübarek ayla rahmetine yakın ettin bizi. Şükürler olsun gönderdiğin bu mübarek aya. Şükürler olsun. Ve o ayda indirdiğin Kur'an'a, Ramazan'a ve o ayın incisine, Kadir Gecesi'ne ve Arefe gününe şükürler olsun. Boynumuz büktük, ellerimizi ve gönüllerimizi açtık. Affımızı istiyoruz. Sonsuz rahmetinden bir damla olsun kurak gönüllerimize ulaşsın istiyoruz. Bekliyoruz ümitle. Aşk ve şevk dolu bir gönülle Rabbim şu mübarek Arefe günü hürmetine cümlemizi affeyle. İsmi Azam hürmetine affeyle. Bayram günü ve gecesi hürmetine affeyle. Tekrar merhaba demek üzere elveda ya şehri Ramazan. Rabbimize bizden razı olduğunu bildir lütfen. Elveda bizden sana ey şehri rahmet, elveda. Sen gidesin, ille bizi yaktı hasret elveda. Nur ile zeyn oldu alem, cümle mescitler tamam. Tesbih ile ve teravih gitti bunlar elveda.